Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım geçmiş, gelecek, şimdi. Geçmiş, şimdi, gelecek daha doğrusu. Bir konuyla ilgili, fark etmez bu konu size kalmış. Bu konuyu düşünün ve bu konuyla ilgili bakalım süreç nasıl ilerliyor. 3 tane deste var. Belki farklı farklı konular üzerine de niyet edebilirsiniz. Hani 3 farklı konu ya da 2 farklı konu. Burada limon kuvars var. Birinci deste soldaki. Ortadaki turuncu taş ve sağdaki pembe taş üçüncü deste. O durdurup odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Ben birle başlıyorum. Sevgili birinci deste, geçmişe baktığımda bu konuyla ilgili sorumluluk sahibi olmayan bir insan görüyorum. Yani gerektiği zamanda gereken şey yapılmamış, bu durumdan kaçılmış, kolaya kaçılmış bir konuda ve şimdi bir kadın var bu konuyla ilgili etkili, yöneten, kararlı, değnek kraliçesi burada gördüğünüz ve bu kadının kararıyla birlikte bir kule anı yaşanacak gelecekte. Yani hiç beklenmedik bir şekilde bir ayrılık olabilir ya da bir topluluktan ayrılmak olabilir. Bir yıkım, yani bu. Yani buraya bir kart daha almak istiyorum. Ben bunu netleştirmek istiyorum. Bu yıkım neyle alakalı? Bu yıkım arkadaşlar kıskançlık olabilir bunun sebebi. Bunun sebebi bir şeyleri paylaşmamak olabilir. Maddi manevi. Bu yüzden bir yıkımın eşiğine gelebilirsiniz. Dikkat. Burada peki bu değnek kraliçesinin rolü nedir? Buna da ek bir kart almak istiyorum. Bir ilişki. Arkadaşlar benim burada hissettiğim nedir? Ben size söyleyeyim. Burada bir ilişki var ve buna karışan üçüncü bir kişi var. Bu bir muhtemel. İkincisi de üçüncü bir kişi falan yok. Bu ilişkideki dişil kararını veriyor, artık yeter diyor. Geçmişte sen diyor böyle böyle davrandın ve bu ilişkinin sorumluluğunu üstlenmedin. Ben artık bunu bitiriyorum diyor. Bakın böyle bir şey de görüyorum. Ama dediğim gibi bu böyle olmak zorunda değil. Başka konulara da niyet almış olabilirsiniz. Açılım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Birinci deste. Hoşçakalın. Sevgili ikinci deste, burada baktığımda geçmişte bu konuyla ilgili oldukça memnunmuşsunuz aslında halinizden veya bu durumun gidişatından. Şu anda bir kadın burada beni izleyen dişiller olabilir veya eriller içinde hayatında biri olabilir. Yani Sizin ya kendiniz ya da hayatınızda bir kadın burada çok net bir şekilde bir karar almış arkadaşlar ve bu kadının bu kararı sizi etkileyecek ve bu kararla birlikte bu konuyla ilgili daha yükseleceğinizi görüyorum ben. Bu bir ihtimal. İkincisi, bu kararla ilgili başka bir versiyon söylüyorum. Bu kararla ilgili kadının bu kararına karşı çıkacak bir imparator olabilir gelecekte. Önünde duracak. Veya şöyle bir şeye de şu anda kanal oluyorum mesaja. Bu kadın bir yardım bulmaya çalışacak belki de bir şekilde ve imparatora danışacak. Bu da olabilir. Yani ortak beraber bir destek olacak olabilirler. Bir çözüm yolu bulacak olabilirler. Ama burada nedir bu kadının kararı? Yani siz zaten geçmişte memnunmuşsunuz bu durumdan. Hani şu anda nedir bu kadının? Bir kart çekeceğim olayı. Yani tamamlanma. Bakın. Burada kupa dokuzlusu geldi ve bir kart kupası ile birlikte kupa onlusu. Yani tamamlanma yaşanması için bu aslında. Yani benim burada ilk başta hissettiğim gibi hani imparator, yani konum olarak yükselmeniz, bir konuda daha uzmanlaşmanız, daha iyi olmanız için bir takım durumlar gerçekleşebilir. Evet, açılım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili son deste, üçüncü desteği seçenler, açılıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu konuyla ilgili geçmişte oldukça güçlü hissediyormuşsunuz ve güçlü birinden de destek almış olabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda bulunduğunuz yeri sevdiğiniz halde terk etmek zorunda kalmış olabilirsiniz veya bir kişi, sevdiğiniz bir kişi terk etmek zorunda kalmış olabilir. Size destek veren kişi de olabilir bu. Gelecekte bir kararsızlık yaşanıyor. Yani hani gittim ama uğruna değdi mi gibi bir şey olabilir. Bir kart alacağım. Burada kararsızlığın sebebi nedir? Arkadaşlar kararsızlığın sebebini vermedi fakat kararın netleşeceğini verdi. Yani kılıçların ikilisinden kılıç ası üzerine geldi. Yani net, keskin bir karar alınacak. Ama neyle ilgili ben bunu da yani evet, uzun zamandır askıya alınmış bir şey varmış arkadaşlar. Asılan adam. Bunu bekleten bir kişi veya durum varmış ve artık bu konu netleşecek. Bu şekilde geldi. Umarım beğenmişsinizdir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.